Arkadaşlar selamünaleyküm. Kısa bir video çekeceğim size. Ee, arabalarda L P G ayarı ve L P G'den benzine geçiş nasıl yapılır? Bunu anlatacağım basitçe. Şimdi L P G ayarı, L P G e, beyninin üzerinde bulunan rolanti ayarından, şu rolanti ayarı oluyor. Sağa sola çevirerek ayarlıyorsunuz. Kimisinde çalışmıyor, bende de çalışmıyor. Yani yeteri kadar çalışmıyor. Genelde eğer ki belli bir ayardaysa, yani mesela atıyorum altı yüz devir, şuradan e, ayar yapıyoruz. Ekstra bir ayar. Yani bu ne yapıyor biliyor musunuz? Beyinden gelen L P gazı ne yapıyor? Bakın böyle hortumla karbüratöre iletiyor. Burada gaz ayar vanası vidası var. Bunu arabadan e, arabanın isterseniz içinden girip bir kişi gaz verebilir. İsterseniz yan tarafta şurada bakın şurada bir gaz e, teli var bak burada. Bunu böyle ileriye çekerek gaz verip iki bin üç bin devir arası gaz vererek, tabi motor sıcak olacak. Yani motor en az yetmiş derece seksen derece olacak. Buradan hafifçe çevirerek, çok hafif. Zaten çevirdiğinizde gazın e, sesinin değiştiğini hissedeceksiniz. Siz onu gevşettikçe bu vidayı, bu vidayı çok yavaş bir şekilde, yani çok yavaş bir şekilde gevşettikçe üç bin devir gaz vererek gazın e, artışını, yani rolantisinin artışını hissedeceksiniz zaten. Eğer ki onu kısarsanız, bu vidayı iyice kısarsanız bu sefer ne olacak? Bu sefer istop etmeye yaklaşacak. Gaz vererek hafifçe çevirerek açtığınızda göreceksiniz ki hem rolanti ayarı yükselecek hem arabanın yolda gidişi kendine gelecek, güzelleşecek. Bir de burada görmüş olduğumuz L P G benzin geçiş e, şeyi var, anahtarı var. Burada yansıma yapıyor. Şöyle azıcık netleştirelim. Evet. Şu görmüş olduğunuz benzin ve L P G anahtarı arkadaşlar. Tamam mı? Bir tarafında G yazar, bir tarafında B yazar. B benzin, G gaz demek. Siz kontak anahtarını takarak, kontak anahtarını takarak çevirip normalde direkt benzinde çalıştırmaya kalkarsanız araba gazdayken geçmez. Arabayı önce gazda çalıştıracaksınız. Ardından e, benzine geçmek için bu düğmeyi sağ gaz vererek, ayağınızı gaz pedalına basarak iki bin devir civarı gaza geçireceksiniz. Hemen benzine geçireceksiniz. Benzinde stop etmeden tekrar gaza geçireceksiniz. Tekrar benzine geçireceksiniz. Tam stop etmeden tekrar gaza geçireceksiniz. Benzine geçireceksiniz. Tekrar stop etmeden gaza geçirebilirsiniz. Baktınız ki stop etmiyor. Zaten gaza geçirmenize gerek yok. Direkt benzine geçmiştir. Olay bundan ibaret. Olduğunuz yerde arabayı hareket ettirmeden de bu şekilde benzine geçiş yapabilirsiniz.
Diğer bir şekilde de çok aşırı böyle marş yaparsanız aküyü bitirirsiniz. Dolayısıyla sıkıntı olur. Ee, anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar şimdilik. Ee, Allah'a emanet olun, beğenmeyi unutmayın.